Make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Destan yazdı ya değil abi, 4'te 4. Abi penta attım hatta ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunun en zor karakteri olan Master'ı oynayacağız. İyi seyirler. Karakter o kadar zor ki abi.
Pek çok kesikten sadece bir.
Tekerle bile oynayabilirsiniz yani. O kadar zor bir karakter. Bu karakteri sizin için ileri seviyede tekerle oynayacağım.
Iskaladın mı?
Hop şurayı bir aydınlatalım. Oho, en sevdiğim abi. Karşı jungle'ın şarjörü var. Hemen şuradan bir blue'ya çökelim abi.
Sana yolu göstereceğim.
Hop. Totem.
Pek çok kesikten sadece bir.
Atsana lan totemi. Sen.
Iskaladın mı?
Sıkıladın mı?
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Zihin ve beden.
O adam ne yapıyordu lan orada harbi?
Kes lan!
Kendi fırlamış. Ha, orada.
Kolla kendini.
Kolla kendini. Karşı jungle'da ne var? Karşı jungle'da da master varmış. Savun kendini master.
Gücünü doğru yönlendir.
Gücünü doğru yönlendir.
Pek çok kesikten sadece bir.
Bizim bize kaynadılar abi. Geliyorum bak sana. Şurada hemen 5 olsam olamazmışım. Hemen geliyorum sana.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Geldim geldim, geliyorum geliyorum. Boş ver bunu. Gel buraya sen ya. Sen ne yapıyorsun la burada? Attım attım. Attım onu, attım. Attım attım attım, biliyorum attım.
Anca rüyanda görürsün.
Hop. Lollipop. Hop. Hop.
Amaçsız
Hop.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
yok getirir.
Atmıyor. Güzel. Ziggs'in altında niye kırmızı bir çizgi var? Bunu ilk defa gördüm ha.
Kolla kendini.
Toplan. Ne yapıyor orada? Oğlum orada bizim adama kaynıyor la.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
İzin vermeyeceğim.
Iskaladın mı?
Iskalamadım.
Bu acı bir ders olacak.
Lan Fizz. Abi bu hareketleri yapma.
Düşman.
Fizz yapma bu hareketleri oğlum. Bak bak. Tekel. Tekel. Kestim onu. Kesemedim. Kaç abi. <laughs> Abi Master ya.
Kolla kendini.
Full can çalma yapacağım ya bu oyun. Full can çalma. Bakalım ne yapabilecekler. Mahvolmuş'a çıkalım. Peşine kana susamış mı çıksam? Üçlü çıkacağım ya. Saldırı hızı veriyor.
Sadece bir.
Kestim seni.
Şüphe.
Kestim. Ne kadar Master gelse de kestim seni. Master gelmiyor lan. Master gelsene. Adamını kesiyorum orada. Uyuyorsun oğlum. İki Master savaşıyor. İki Master, iki Master, iki Master. 2'de 2. Hadi bakayım. Master'ın gücü abi. Tekel.
Zihin ve beden.
Çok zorlanıyorum. Bak. Bak. Karakteri bu abi. Kolaydı.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Kesirden sadece bir.
Herkese tavsiye ederim abi. Bak 4 kilim var abi. Hop. Ejderi de aldım.
Gücünü doğru
Aa, Master bir daha geldi. Gel Master gel. Korktu.
Bu acı bir ders olacak.
Sonra da ben korktum. Ya Vayne, teşekkür ederim kral. Adamsın sen. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Sana yolu göstereceğim.
Bırak lan beni. Şuna vurayım da bak. Ananı. Al saldırı hızını. Al hasarı.
Kibrin seni kör etmesine
Abi üçlü her şey var abi ya. Üçlüden sonra bir kanat susamış. Bundan sonra bir can çalma, başka ne vardı ya?
Kesirden sadece bir.
Can çalma bu var. Ölümün dansı aynen. Bir de ruh gömleği çakarız.
Şüphe.
Bizim ejderimizin ejderi. Oo, can çalma veriyor ejderde. Saldır oğlum saldır, can çalacağız.
Iskaladın mı? Zaferi anca rüyalar.
Herkes bottayken abi şuradan bir şeyi alalım. Alameti. Hop güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Alo. Sesim geliyor mu? Geliyorum. Ben şeye vuracağım ya. Darius'a vuracağım.
Güzel euro.
Iskaladın.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Amansız öfke yenilgi getirir.
Buraya kadar abi, buraya kadar. O da ondan buraya kadar aldı.
Iskaladın mı?
Iskaladın mı? Ha? Güzel abi ya. Oyunun yarı kili bizde. Takıma güveniyorum. Geri kalan 5 kill'le bir şeyler yapabilecekler. Yok olacak adam orada şimdi. <laughs> Şu üçlüyü bitirelim, hemen bir base alalım. Şu plusu vardır onun bence. Biliyorum abi adamı. Bizimkiler ne yapıyorlar? Tarari beni gördü mü acaba burada? Yok. Ha, selamünaleyküm. Gel buraya.
Ol bakayım.
Oo, ultiye bak. Ulti neydi abi ya öyle?
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Aklımı aldın Jhin, ne yapıyorsun kardeş? Kafama geldi.
Pek çok fizikten sadece zihin ve beden.
Hop şurayı alalım. Kule abi kule. Hop şunu bırakalım buraya. Base atalım gidelim orada bir
Zihin taşı bile deler.
bizim adamı kaynıyorlar. Ne yapıyorsun lan Ziggs orada?
İzle ve öğren.
Peşine bir kana somuş. Şu kanı alalım abi. Geliyorum. Saldırın. Geliyorum.
Iskaladın mı?
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Sana yolu göstereceğim.
Aha. Darari ne yapıyorsun lan burada?
Düşündüğün anda leri anca rüyanda
Bak abi. Karakter bu. Ses vereyim size. Full ses. <laughs>
Iskaladın mı?
Dur biraz ses kısalım.
Zihin ve beden. Iskaladın mı?
Iskaladın mı? La bu niye hep aynı şeyleri söylüyor ya? Iskalamadık abi.
Iskaladın mı?
Iskalamadım, ıskalamadım abi.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Kibirim beni kör etti. Master. Artık moda yaydan çıkmış. Türkçe seslendirme beğenen var mı abi ya? Çok komik geliyor bana. Aha. Aha. Geliyorum. Fizz, sen mi geldin?
Düşündüğün anda.
Hop. At Q'ya dönseydim güzeldi Q. Adamlar düşünmüşler, demişler ki abi bu oyuna ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bu oyunu daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Çat Master'ı çıkartmışlar abi. Gelin gelin gelin. Buraya gel buraya.
Ne yapıyorsun lan burada? Aa, Master'a bak. Abi bak bak geliyor, penta geliyor, penta geliyor. Aa, onu kesememişim. Neyse şunu keseriz. Hop onu da aldık. Geliyorum. Hop bunu da aldık. Hop bunu da aldık. Hadi bakayım. <laughs> Aman vermiyorsun. Abi pentam vardı ama orada ya. Vayne çaldı. Vayne orada Darius'u mu ne kesti ya? O gitti oraya. Ultiye bak abi. Ulti hala devam ediyor ya.
Sız öfke
Alo, adamlar doğdu artık, ulti bit. Hı? Base alalım abi. Bizimkiler bu tur ölse de penta atsam ya.
izle ve
Hop bunu da aldık abi. Ayakkabı alalım ya. Ayakkabıya ne alalım? Ayakkabıyı zırh alalım. Ya da yok ya. Oo, ayakkabı da can çalma veriyormuş ya. Bak bunu yeni öğrendim.
kör etmesine
Aha. Canlar ne durumda? Geliyorum. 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 Penta mı geliyor abi? Abi penta mı? Penta. Aldınız onu abi. Oo, oynuyor abi bizim adamlar. Bizim adamlar bir ölsün ya. Bu sefer alacağım bunları. Ölün ölün.
gerçek bir hoca öğrenmeyi
Bu sefer alacağım. Ölün aynen. Geldim. Geldim. Bu sefer aldım abi. Aldım abi bu sefer. Aldım aldım. Gel buraya. Master gel buraya.
ıskaladın.
Gelmiyor gelmiyor. Can çalma mı bakacağım ya? 147. 147 147 çalıyoruz.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Bakalım diyor. 188 200. Ama yeterli can çalmada değiliz ya. 3 tane can çalma itemimiz var. Niye çalamıyoruz biz can?
Pek çok kesikten sadece biri.
Hop şuradan biraz gold alalım. Selamünaleyküm. Kaçışa bak, kaçışa bak. <laughs> Master bak bak bana geliyor. Teke tek atacak benimle.
Iskaladın mı? Iskaladın mı?
Gönder kaç. Gönder kaç.
<laughs> Geldim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ama kardeş yani ona da flash atılmaz, ayıp yani yaptı. Gel buraya. Hop 2'de 2. Hop 3'te 3. Gel buraya. Fizz neredesin?
Ne oldu? Beni bulamadın mı? <laughs> Ara tara tırım tırıs yok değil mi?
Fizz nerede abi? Fizz yok ya. Çıldıracağım. 3'te 3'te kalıyoruz. Pentamız var ya. Penta atmak istiyorum. Şunu da alalım. Bizim takımın ölmesi lazım ya. Gidin ölün. Bizim takımın ölmesi lazım. Abi. Aa, Hero'ya bak. Bak. Bak bak bak. Mid'de bizimkileri kesiyorlar. Bak bak bak, hareketlere bak. Ama gitmeyeceğim onlara abi. Gidersem penta atamayacağım ki, kimse doğmadı. Bizim takım iyice ölsün. Aynen. Öyle öyle orada. Lux öldün abi dayı. Yani bir zahmet. Bak şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz mu? Botta Jhin'i keseceğiz. Oradan mid'e gideceğiz abi. Oradan topa çıkacağız. Aynen. Rotamız bu. Gel buraya. Bak geliyorsun buradan. Devam. Hop. Hop. 2'de 2 sayacak mı? Saymayacak ki abi. Baronda mılar? Oğlum barondaysalar öldüler onlar. 4'te 4 saldılar. Yok, baronda değiller. Baronda olamazlar abi. Burada bir yerdeler.
Gücünü doğru yönlendir.
Ha, base atmışlar. Kes master. La master kes adamları ya. Neyse size solo baron almayı göstereyim abi. Hop bak şöyle yapıyorsunuz. Telefonu alıyorsunuz abi, buraya koyuyorsunuz. Arada bir E'ye basıyorsunuz. Karaktere bak abi. Sola baron abi. Bak bak. Bak ellemiyorsun. Masaya koyuyorsunuz, arada bir E'ye basıyorsunuz. Bazen Q atın. Baktığınız çok güçlenemediniz. Hop. Sonra çarp atıyorsunuz abi. Base atma, base atma. Ama master ölüymüş. Ben atamam ki. Neyse şurada.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit
Destan yazdı ya değil abi, 4'te 4. Abi penta attım hatta ya. Pentamı saymadı. Pentamı saymadı. Neyse abi, bu hero'yla yapılacak her şeyi yaptık. <laughs> Hero bu abi. W can basıyor. E kılıcı güçlendiriyor. Q'da yok oluyor abi. Sonra ultiye basıyorsunuz, oyunu bitiriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki suikastçıda görüşmek üzere. Bay bay.